Evet. Hocam merhaba. Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet değerli Atçalı arkadaşlar, hemşehrilerim. İyisinizdir inşallah.
İyiyiz.
Heyecanımız nasıl? Çok. Çok az bir zaman kaldı. İnşallah yarın akşam oylarımız tescil edildiğinde Allah nasip ederse burada başkanımı makamına oturtup akabinden de toplam oylarla birlikte de Büyükşehir Belediye Başkanımız da inşallah makamına oturtacağız ve Aydın'ımızı inşallah hizmetle tanıştıracağız arkadaşlar. Evet. Bu seçim önemli bir seçim. Her seçim önemli, lakin bu seçim biraz daha fazla önemli. Neden? Biliyorsunuz 16 Nisan 2017 yılında bir proje başladı ülkemizde. Önemli bir proje. Bu projenin ana maksadı ne? Geçmişe bir bakalım. O şekilde anlamaya çalışalım. Biliyorsunuz ülkemizde her 10 yılda bir birileri çıktı dedi ki siz köylüsünüz, cahilsiniz, esnafsınız, çiftçisiniz vesaire vesaire. Sizler bu ülkeyi yönetemezsiniz dediler. Dediler mi? İnşallah 16 Nisan'da başlayan bu büyük proje, 16 Nisan 2017 yılında başlayan bu büyük proje Allah nasip ederse 31 Mart akşamı tescillenecek. 31 Mart akşamı hep birlikte bu projeye destek vermeye var mıyız? Atça'yı, Sultanhisar'ı hizmetle onurlandırmaya var mıyız? İnşallah, inşallah. Tabii diyeceksiniz ki ne alakası var? Biliyorsunuz belediye başkanlarımız, şehri yönetmeye aday olan adaylarımız ülke bütçesinin orada yaşayan insanlarına hizmet etmek için hizmet versin diye ciddi bir şekilde yönlendirildiği makamlardır. Devlet Belediyeye aktaracak. Belediye de insanına, hemşehrilerine, oradaki yaşayan bütün halkına eşit ve haklı bir şekilde bütün ihtiyaçlarını giderecek şekilde harcayacak. Bunları tabii ki planla, projeyle yapacak. Şu anda Aydın'a geçmişe baktığımızda Aydın'ın hep bir ayağı eksik oldu. 24 Haziran seçimlerinde sizlerin destekleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep birlikte çok güçlü bir şekilde desteklendik ve 4 milletvekiliyle Aydın'ı temsil ediyoruz. Tabi bu sizlerin sayesinde oldu. Sizler kendinizi bir ilk önce bir alkışlayın. Tabi bu Türkiye'deki vilayetlerin içinde oyunu ve milletvekili adedini arttıran 4 ilden biri olmak, sizlerin o hani sandığa koyduğunuz 50 gramlık oy pusulaları var ya, onlarla birlikte biz hakikaten Ankara'da hele o meclisin koridorlarında sizlerin sayesinde efeler gibi yürüyoruz arkadaşlar. Tabii bu işin bir ayağı eksikti. Yerel yönetimler. İnşallah bu yerel yönetimleri de gereğini hep birlikte yapacağız. Hep birlikte başkanlarımızı seçeceğiz. İnşallah burayı, Aydın'ı, Sultanhisar'ı, Atça'yı hizmetle buluşturacağız arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız bunu. Tabii 31 Mart akşamına kadar durmak yok. Sandıklar çok önemli. Onun için sandıklarımıza sahip çıkacağız. Oylarımız bizim çok kutsal. Hizmete gidecek inşallah. Onlara sahip çıkacağız. Kayda girinceye kadar gerek teşkilatımız, gerek teşkilatımızda görevlendirilen mahalle temsilcilerimiz, sandık görevlilerimiz hepsi uyanık olacak. İnşallah Aydın'ı hiç görmediği bir oyla, tabii bunun başlangıcı inşallah Atça olacak, Sultanhisar olacak, tanıştıracağız hep birlikte inşallah. Şimdi ben Köşk'ten geliyorum. Orada da bir mitingimiz vardı. Çok da güzeldi bir miting oldu. Kalabalık bir hemşerilerimiz de vardı. Orada Büyükşehir'den birazcık bahsettik. Birazcık sizlere de bahsedelim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partili Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımızın biliyorum ki Sultanhisar'a, Atça'ya çok hizmetleri var. Var mı? Birden sessize bilmediğimiz bir şey mi var diyorsunuz değil mi? Neyse, bilmediğiniz bir konu var, ben size anlatacağım şimdi. Allah nasip ederse. Sayın Belediye Başkanı, mevcut Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsilcisi Belediye Başkanı Geçenlerde Efeler'de geziyoruz. Kahvenin bir tanesinde 24 sayfalık bir hizmetlerini anlatan bir gazetesine denk geldik. Hiç buraya geldi mi gazete? Gelmedi. Sultanhisar'a da bu hizmetle ilgili yapılan tanıtımda, anlatımlarda 50 milyon TL'lik yatırım yapılmış. 50 milyon. Tabii başkanım 50 milyonun gücünü bilir, ne olduğunu, ne anlama geldiğini bilir. Siz böyle bir yatırımı hissettiniz mi arkadaşlar? Ben de merak ettim, açayım bakayım dedim, ne var? Her ilçeyi irdeledim. Tek tek hiç üşenmedim. Küçük yazılara kadar, küçük harflere kadar, yazılmış harflerle yazılmış yazılara kadar baktım. Hepsinde tamamıyla bir algı yönetimi var. Ben bunu yapacağım, bunun bütçesi bu. Bunu projelendiriyorum. Akçay'da bol bol yol yapmış. Sultanhisar'da bol bol yol yapmış. Yapmış mı? Efendim? Yapılanları bozdu. İnşallah, inşallah biz iktidara geldiğimizde, yerel iktidara geldiğimizde ki geleceğiz inşallah. Biz tabii sizlere çıkıp da gazetelere veya mikrofona ele aldığımızda ya size şu kadar yol yaptık, sizin altyapı sorununuzu şunu hallettik, bunu yaptık gibi sizin olmazsa olmaz. Yani bunları anlatmak, bunları proje olarak sizlere sunmak çok ayıp, çok sizle dalga geçmek, aklınıza dalga geçmektir. Biz bunlarla işimiz yok. Bunlar zaten Sayın Belediye Başkanıma, bakın belediye başkanı diyorum ha, hayırlı olsun. Sayın Belediye Başkanımıza diyeceğiz ki biz Ankara'dayız. Bize proje getir. Bizim işimiz proje. Sen vatandaşın şu kadar yolunu yapmışsın, altyapısını yapmışsın. Yapacaksın kardeşim, zaten bunlar senin görevin. Bunları yaptım diye de sakın övünme. Buraya ne kazandırdın? Burayı bir marka, bir belde, bir şehir yapabildin mi? Buradaki ürünleri katma değerini yüksek hale getirebildin mi? Sivil toplum örgütleriyle beraber çalışabildin mi? Biz bunların hesabını soracağız. Ki ben bu hesabı sorma gibi bir ihtimalimizin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü başkanım biliyorum ki o da proje adamı. Projelerle önümüze gelecek. Bizi bayağı da bir bıktıracağını zannediyorum. Onun için başkanınıza sahip çıkın arkadaşlar. Ya ilçe başkanım diyor ki ya süresi kısıtlı, bitirelim. Ya ben buraya çıkmışım, mikrofonu almışım, bitireceğim. Nasıl olacak bu iş? Bitirelim mi arkadaşlar, devam edelim. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Benim de yetişecek yerlerim var, sen rahat ol.
Her yerde konuşuyorlar. Konuşurlar. Onlar da biraz daha fazla konuşurlar. Olur biter. Bir şey olmaz. Bu ne? Önüme bir kağıt geldi. Atça Aydın büyümeye devam ediyor. Toplam size 16 milyon düşmüş bu 50 milyondan arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne yapmış? Evet. Benim dediğim gibi bir adet arıtma tesisi diyor. 3. Evet. Atça hal tesisi diyor. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Sizin sayfadaki yerde böyle renkli resimler, proje resimleri falan yoktu. Söke'de baktım bizim, biliyorsunuz ben Söke'liyim. Söke'de koca koca resimlerle hanımefendi şey yapmış. Otogarın resmini koymuş. Akabinde de bir tane gençlik merkezi yapmış. Ben de gençlere de sordum. Ya dedim bu nerede? Ben Söke'ye gidiyorum geliyorum ama ya fazla gezemiyorum. Var mı böyle bir şey dedim. Sonradan küçük harflere dikkat ettim. Bunlar proje demiş. Büyük ihtimalle bu elle dağıttığı kağıtlarda da bunlar proje halindedir. Bunları yapacağım diye düşünüyordur ama Allah'ın izniyle bizim başkanımız yapar geçer bunları. Evet. Evet, 31 Mart yarın çok önemli bir gün. Sandıklarımıza sahip çıkalım. Tabii buradan çıkacak oylar bizi Ankara'da ve Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Sayın Devlet Bahçeli'ye de güç verecektir. Bunu unutmayalım. Hep birlikte yarını dört gözle bekliyorum. İnşallah Atça görevini yapacak, İnşallah Sultanhisar görevini yapacak, İnşallah Aydın görevini yapacak, İnşallah Türkiye görevini yapacak. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum sizlere. Hayırlı günler arkadaşlar.
Tüm bayraklar havaya. Konuşmalarından dolayı AK Parti Aydın Milletvekilimiz Sayın Metin Yavuz'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.